daha yazı olmamış, gelsem o tara Allah rahmet etsin, sizi beraber edin ki, kardeşim, kutladınız, uzun yoldan gelmiş, yorgundur, gelme de hadsi uyusun. Bir de ustad gece kilteme görüşmeyin, gidin namaz, bize kalın, ayrı gecesi de. Dedim, sizi beraber edin, canı sıkılmasın, neden böyle karşıya geçsin? Kulu amel saat kimmiş ki? Eşti de ki, ustad hazretleri 27. O odada. Numara konuşlar ya, kapar bir ya vay, şimdi geçin, dusladım, kalktım, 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 o şimdi Cetin, Ustadır, Kaptan Oğlum, Kapıra İnen Bölüm. O Yusuf Urun Taşı'nın kardeşimiz, böyle kömemiş, yaltın şey okuyor, hem de Kur'an, kömemiş böyle. Dedim ben yapım, eskilerden tarikat edin, şiş uyudum, ya bu pıd buradan uyudu, buradan pıd uyudu, aklıma Ama ben aklıma gelmiş, şunu dedi ki, derde kaldıysa, Resul-i Ekrem Efendimiz'e teravat öyle ciddi kaplattı, o aklıma geldi. Hemen yere oturdum, Başladım Allah'ın mesele alak diyen Birkaç ay ben ben hama girmişim. Ustadın habı baş kısmından bir nur bele göğe doğru çıkıp böyle dalgalı. Avazını çıkıp Bir de usta bakıp ben sakalı. Allah'ın meseli Allah'ın selamı Muhammed demişim. Ben Elime Dükkana geldim, çalışamadım sabaha Ramazan gecesi işimiz yok. Sabah namazı bunu ben otele dönmüştüm. Ben çok şıklar da görmüşüm. Ben böyle bir top görmemişim. Otele gittim, Allah rahmet eylesin, bayram abi var. Onun odası ayrı. Gittim yanında böyle oturdum. Birer doktorum dedi, ustadan görüştü mü? Dedi, ben dün gece ustadı böyle gördüm. Dedi, benden gel, fakat şey gel dersen gel, gelme desen gelme artık. Evet. O önde ben artık tehdit ettim. Kapıyı döyde. ama ben nasıl heyecanlanıyorum ya? Böyle sıkıtıyorum ki şekil hamle girmiyor. Ya böyle kapıyı döydü, kapak açıldı. Böyle baktı ki ustanın başına kocaman bir sarı. Sekten yok, gözler mavi. Böyle diye bakıyor. Ben de gene baktım diye gel demedi. Kapı örtüldü. Evet. döndü bir adam attı, iki Üçüncü adımda atacağız anasını zirvelerine git, bahraman kazı, usta senin tabletine gel. Ama ben beni sıkıp ki, bayanlık gelmesin. Girdim diye bir kütü köyde, kürsü asallar ya. Ayak hızlı oturdum, usta diye belakıyım, ben de gene bakıyorum. Baktım da oldu, baktım ben e, sesi çıkmış, zirvelerine dedi ki, ben gelmiş, ben şaşırdım. İşte Dönüm ben tenen ağırda, ben tanıdım, baktım o kadar Üç kere elini ıttım, Öttükten sonra iki elden anı tuttu. Anımın balasını öttü. Dedi ki sen telebele ve evlatına kabul ettim. Urfa'nın taşı, toprağı mübarektir. Ben mezarda yattım ve ediyorum. Siz de bana dua edin. Dede uzandı. Dede abi dedi ki kahraman karşım. Ustadla görüştüm. Kimse söyleme. Bu birinci günü sabahı. Yatın tükene. Ertesi günü ben dedim bu ustadla yan görüşeceğim. Geldim. Dede Yusuf Paşa camısı var. Bazen Abdül Abi'ye karşılığına gelir. Ve de her sene de Abdül Abi'ye otele gidiyor. Ve de pek de Abdül sen öyleyse. Ve ki emniyet bizi çok sıkıştırıyor. Değil ki hocayı buradan götürün. Ustad da gitmek istemiyor. Men derese tel çekmeye gidiyor. Tek var. Tek edin. O oraya getir. Ben de otele getir. Doğrudur. Bugün terebelerin bulunduğu diye girmem. Doğru getir. Musa'nın kapısı

Ahmet <laughs> Müdürlüğü tanıyor musunuz? evet dedi, Merhaba, var gel. Gel tut, Ahmet Müdürlüğü beraber gördük kimin Allah rahmet eder. Dedi ki, hocayı da buradan götürün. Zübir abi müdürü'ne cevabı, biz ustamıza bir şey diyemeyiz. Emniyet müdürü, siz camit misiniz? Zübir abi, evet. Ustamız tekmesen nere vursa biz orayı varırız. Dene kadar, her iş kelimeni aklan başladı, sınırladı. Dedi, Zübir dedi, yürü. Yolda bir adet ki, kahraman heyete havale edilir, heyete edilmiş olur, raporu kimse pozamaz. O zaman da belediye doktoru Hasan Batı isminde biz aldı. Ona haber verdik, kardeşlerden birisi kolunu çemredi. Derece o da dedi ki, 40 derece ateşi var, 1000 kilo metrelik yolu nasıl bu ateşten gelmiş, bu bir yere tepkilemez, der rapor verdi. Bu ikinci günü sabahı. Üçüncü günü, Hoca Kurra Mehmet Hafız. Kur'an'ı on çeşit okuyun. Aşire, On. Kur'an. Dedi ki Hacmen Mustafa görüştür. Tak edilir. Bir hoytum çekin. Otele gittim. Üçünü ise daha. Bakla cümle kapsın kapalı. Polis ahli böyle giriş olmuş. E hocam gezmeyen <laughs> ihtiyar sarıklı, abalı. E hocam indir kapıya deniyordu ki polis hemen gelen kapıya ben hocam ağzını takip ettim. İkinci kapıya çıktık. Bazı ki komple polis beni bir bir masa var. Orada oturlar. Abdullah Bey de uzar hazırda kapısından beri yüzü polislere de ayakta değil. Hocam ben gördüm ki hocam zahmet etmesin. Ustadın bir haftana beri uyumamışını uyumuş kendi rahatsız etmiyor. Hocam dedi Abdullah Bey de bir yüzünü görün ötene yeter. Hocamı kınadı geldi <laughs> kapıya. Biz sarıktı beyaz. Ne çek. Ben yüzünü açtı ustadın. Hocam böyle kapıdan bastı. dedi ki inna lillah ve inna leyhi raciun dedi. Abdullah Efendi dedi ustad vefat etmiş. Dedim hocam ben o değil gen Ali. Dedi kardeşim vefat etmiş. Değil mi? Abdullah Efendi geldi polisler dedi ki ustad vefat etmiş onlar gitti. Ben hocamın faydını bildim. Evet. Yerine bıraktım. Otele geldim. Zübir abi dedi ki kahraman karşın git adresleri getir. O zaman Sıfı olduğu için AVS'ler de sağlamışlar. Yetim AVS'ler hep terefi çete ki ustalar yapmış. Ustada odadan korken sağ ayağının altını öptü. Ha geldi de ya, ki tabut büyük, kapı dar yani istihap etmiyor O zaman usta hazardan kucağıma Ya kilo vardı takvimi söyle şimdi atlamışım. en dedi maşallah, tavada orada muzda da üzere. üzerine. Ah, mahşeri bir karavattan dergaha getirdi. Dergaha girirken, sol bir merdanlı oda var, minaran dibinde. Hocam, Mahama Hafız, orada kefini biçtirdi bir, bir abiyle beraber. Şimdi uzaklardan türbesin karşısına bir Bediüzzaman çeşmesi yedi. Ha orası kapıdır. Vasife tahtadan, arkası da merdanet ve mescit yaptılar. Orada ağaç arasında ihram çektik. Ustanı nakış tahtına uzattık. Burada bir haşiye paşam. Usta Hazretleri hayatta iken demiş ki beni bir şafii imamı yıkasın. O zaman da Mulla Hamil isminde bir şafii imamı evet. en zamanda Nakşi halifelerden evet. temiz izah, evet. alim olan haber vermişler demiş ki karışın Ramazan'ın girmesinden sonra 10 gün bayrama kadar ihtikafa girilir. Evet. Demiş ben ihtikafta yan çıkamam. İhtikafta da bilmemek de bir iki işe girmezse müşibet gelir. Bir iki işe girse diğer adamlardan sakat olur. Sakat yani babadan kurtulurlar. Demiş karışın ben ihtikafta yan çıkamam. Ustad Hazretine haber vermişler. Ustad Hazretine pek demiş. Gece rüyada demiş ki Mullah mübtada izinle eteni filan sahip etsen bak, orada cevaz var çıkma. Yuhudan kalki, mübtada izinle etene baki, hakik, baki cevaz var. Telebesine haber gönderi kâbelere, ustaz vefat ederse ben yıkarım. Ustazı yıkadık, hasile uzattık yıkadıktan sonra, Büyük Millet Meclisi'nde tifo aşısı var diye uzak hakikaten sormamakla altına zehirli ine vurdukları yer. Siyah bir çizgi böyle aşağılanmış, orada toplanmış, pahla böyle onda, yavuk nohut böyle onda bir çor duruyor. Sağ şart kanalı, yani çarşınalı. hava böyle güneş, bulut yok, yağmur böyle yağdırılmıyor. Hava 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 Yani kertin adı kuru camı getirdik. Kuru camda, <gülüyor> <gülüyor> şimdi kad kadınlara yer ayırmışlar. <laughs> Ağır adam istedik var, o Usta Hazretlerine bir, Hazretleri bir muhabir geldi, fotoğrafını çekti. Haberler ne ki? Komayı Usta'nın fotoğrafını çektin. Benim bir kiramım vardı, Nuri altı içinde. Kaptığına bir şamal attı. Serkeden aşağıda polis, polis. Polis geldi, Nuri sağladı. Polis kim tuttu? Nerede? Beyaz dene. Sağlıklı, Neyse, bulamadı. Ertesini getirdik. Usta Hazretlerine dergaha. Dert edildiktan sonra komiser Hamid Hafız. Hafız daha komiser. Üzerine uzahmeten bir yasın şerif oldu. Ezber. Suçlu onu ezlettiler. Görevden aldılar. Ha ustanın da kürbesini eğer vakti müsaitse bu da az kısa anlatacağım. Başlarım şöyle ki Efendimiz Aleyhisselatü'nü (مع الله عزيز لكي يفشل بين شنو عندما وصى الله عليه وسلم)